Bu tatilde camimize geldiniz. Camimize hem geldiniz hem de puan aldınız. Neden puan aldınız? Okuduğunuz derslerden puan aldınız. Sübhaneke'yi 5'le geçenler var, 4'le geçenler var. Elifleri. O puanlara göre şimdi hediye çeki vereceğim size. Bunlarla gidip bakın bak burada hediye çeklerinde 2 lira yazıyor, 5 lira yazıyor. Değil mi? Ne çıkarsın? Bundan gidip ne yapacaksınız? Bakkaldan alışveriş yapacaksınız. Ama siz buradan ne çektireceğim? Şimdi 10 puanı
Şeyde karşı marketten
karşı marketten. Senin 10 puan var. Toplamda 10 puan.
Evet.
14,5 nasıl oluyor?
4,5.
4,5 puan mı?
Hayır. 5 5 sonra 4,5.
3 gün.
Evet.
Senin 2 günlük.
Hayır, ben bir hafta geldim.
Niye puanı eksik?
Ben de her gün geldim.
1.
Yani 15 sayabilirsiniz.
2. Senin puanın? 1. Senin 14,5 mu?
14, evet. 14, 14 buçuk. Hocam benim de 14,5.
5, 5.
Bana da buçuk verdiniz.
He? Tamam. Senin puanın yok.
Hayır var.
Ne var?
4,5 var sadece. Evet.
Senin?
8.
4, 4, 8. Evet, herkes kaldırsın hediye çeklerini. Kalkın bakayım şöyle ayağa. Buraya gel. Böyle mesafe yap. Sen böyle dön.
Buraya buraya.
Buraya bak. Bak, uzaktan çekme şunu. Uzak.
Dur, yakına geleceğim.
Göster. Hediye çekini göster. Bak. Oo maşallah. Çok iyi. Çok iyi. Senin ne çıkmış? Bakayım.
انت شيل 1 lira çıkmış. 2 lira. الشيء طلعها طلعها.
Tek türlü.
Bak. Tamam. Evet, çocuklarımız camiye geldi, hediye çekini kazandı. Şimdi bakkaldan alışveriş yapacaklar, istediklerini alacaklar. Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Bir dahaki tatilde görüşmek üzere.